Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Recep Tayyip Erdoğan, 28 Mayıs 2023 yeni bir milat, yeni Türkiye yüzyılı ve dün gece Sayın Hasan Doğan dahilinde kararnamelerde tekrar Cumhurbaşkanlığındaki görevlendirmelerde imza attınız. Sayın Cumhurbaşkanım, İçişleri Bakanım, Sayın Adalet Bakanım ve kurumların Türkiye Cumhuriyeti'ndeki devlet dairelerindeki kurumların sayın bakanları, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir ülke olarak 11 ilimizde bir deprem yaşandı. Bir deprem yaşandı. Sayın Cumhurbaşkanım, bu bir suç duyurusudur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasaları, TCK yasaları, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Sayın Cumhurbaşkanımız ve AFAD, İçişleri Bakanımız, Adalet Bakanımız kurumlarda, şehirlerde vali, daire başkanları, büyükşehir belediye başkanlarını deprem olan bütün illerde görevlendirdiler. Buradan MOBESE kayıtlarını görevli olan daire başkanlarını, il müdürlerini, yani Maraş'a, Antep'e ve diğer illere giden, Gaziantep'e, Maraş'a giden, diğer illere giden il müdürlerinin araçları, kendilerine tahsis edilen makam araçlarının MOBESE kayıtlarını incelettirin. İncelettirin. Bu bir suç duyurusudur. Beytülmal, tüyü bitmemiş yetimin, tüyü bitmemiş öksüzün, devletin beytülmalı olan, devletin Sayın Cumhurbaşkanımızın görevlendirme yazısıyla Maraş'a, Antep'e, Urfa'ya, Hatay'a, Osmaniye'ye ve diğer illere giden il müdürleri için görev süreleri bittiği gün devam eden pazar, pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe olmak üzere kendi memleketine giden, makam arabasıyla giden, makam arabasını pazar, pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe 5 gün, 5 iş günü, 5 iş günü memleketinde kullandıran, daha sonradan kendisi uçakla kendi çalıştığı ile dönen araç, makam aracını da kendine tahsis edilen, kurumunun tahsis ettiği hava yolu biletleri alınarak memleketine gönderip makam arabacına aracını aldıran müdürü ben tespit ettim. Takdir etmek, cezalandırmak, makamla yüceltmek veya makamda tenzili rütbe yapmak Türkiye Cumhuriyeti'min, devletimin asil araştırılması gereken birinci görevidir. Şehirlere 11 ile giden il müdürlerinin il il memleketlerine gittiği araçlarla MOBESE kayıtları, bu çok basittir. İl emniyet müdürleri, il valiliklerine yazı yazılarak Yazı yazılarak araba tespit edilebilir. Araca plakası, araç plakası bütün mobese kayıtlarında, bütün mobese kayıtları Türkiye'nin her yerinde şu an benim aracımdaki mobese kayıtlarını da çeken, gören yüce devletimiz, İçişleri Bakanım, İçişleri Bakanım, Adalet Bakanım, Çevre Şehircilik İl Bakanlığım, Tarım Bakanlığım, Gençlik Bakanlığım, bütün bakanlarım, bu vebal sizin omuzlarınızdadır. Bu bir suçtur. Bu bir suçtur. Bu bir suçtur. Makam arabasıyla deprem bölgesine gönderilen, Sayın Cumhurbaşkanımızın takdir ve tensipleriyle gönderilen fakat görevi bittikten sonra 5 gün süreyle pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günü aracıyla memleketine giden 5 gün devletin malı, deniz yemeyen bilmem ne deyip malını har vurup harman savuran kurumun müdürü, il müdürü tespit edilerek gerekli cezai işlem yapılması anayasanın değiştirilemez maddesi kadar esastır, hassastır. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan takdir ve tensipleriyle İçişleri Bakanım, Adalet Bakanım, Çevre Şehircilik Bakanım, Tarım Bakanım, Diyanet İşleri Başkanım, sorumlu kimse bu bulunup görevlendirilen il müdürlerinin isim listeleri vardır şehir şehir. Makam arabası. Hangi il müdürünün makam arabasıysa mobese kayıtlarında bellidir. Uçağıyla şoförünü gönderip makam arabasını memleketinden aldıran, uçak biletinin alındığı, satıldığı her şeyi bellidir. Giden şoförün TC numarasına kadar bellidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti anayasal hukuka dayalı bir devlettir. Muz Cumhuriyeti değildir. Bu müdür, bu il müdürü gerekli işlem yapılması yüce devletimizin borcudur. Bunu bulup çıkartmalıdır Recep Tayyip Erdoğan'ın makama atamış oldukları. Sayın Adalet Bakanım, Sayın İçişleri Bakanım, bu görev sizin asil görevinizdir. Sayın Mehmet Özhaseki, Kayseri'nin evladı, bu görev senin asil görevindir. Arz ediyorum. Selamun aleyküm. 28. dönem AK Parti Bursa 1. Bölge Milletvekili aday adayı Deniz Üzülmez göreve davet ediyor. Bütün kurumları göreve davet ediyor. Ben makam arabasıyla memleketime gidip gezemiyorsam İl müdürü de Sayın Cumhurbaşkanımızın yetkilendirdiği illerin dışında kendi memleketinde 5 gün süreyle pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe gidip har vurup harman savuramaz. Bu suçtur. Arz ediyorum.